PTT 1. Lig takımlarından TEKDEN Denizlispor'da teknik direktör Özcan Bizati gelecek sene şampiyonluğu oynayacak bir takım oluşturmaya çalıştıklarını söyledi. TEKDEN Denizlispor 4 günlük iznin ardından tesislerde toplanarak ligin ikinci yarısının hazırlıklarına başladı. Şemikler Haluk Ulusoy tesislerinde hazırlanan Yeşil Siyahlı ekip, teknik direktör Özcan Bizati nezaretinde çalıştı. Isınma hareketleriyle başlayan antrenmanda Yeşil Siyahlılar daha sonra taktik ve kondisyon idmanı yaptı. Teknik direktör Özcan Bizati yaptığı açıklamada takımın tam kadro antrenmana çıktığını belirterek transfer edilecek oyuncular hakkında yönetime rapor verdiklerini söyledi. PTT 1. Lig ekiplerinden görüştükleri futbolcuların transferleri için kulüpleriyle olan sözleşmelerin sona ermesini beklediklerini dile getiren Bizati önümüzdeki günlerde birkaç futbolcuyla sözleşme imzalayacaklarını kaydetti. Bizati ligde her takımın birbirini yenebilecek güçte olduğuna dikkat çekerek ikinci yarıda güçlü bir kadro oluşturmak için çalışmalarımıza başladık. Ama asıl hedefimiz gelecek senenin takımını hazırlamak. Gelecek sene şampiyonluğu oynayacak bir takım oluşturmaya çalışıyoruz diye konuştu.